Ben sizlere Minecraft'ta gördüğüm inanılmaz garip bir seed göstereceğim. Markette de bu seed'i böyle adını zaten yazıyor en başta. Buna gidip yapabilirsiniz. Öyle bir seed bulmuşum ki markette. Çok güzel bir seed. Çok gariplikler var. Köyler var, boşluklar var. Kare ee, boşluklar var öyle. Çok zaten sürpriz kalsın biz size, size de. Gördüğünüz gibi ilk olarak şuradan başlamak istiyorum. Burada bir böyle bir köyün yarısı bile değil. Böyle bir şey var. Burada bir su birikintisi var. Sonra burada böyle ağaç ev olmak istemiş ama olamamış. Burada yarım bir ağacımız var gördüğünüz gibi. Şimdi daha hızlı yok gibi düşünebilirsiniz. Ama burada garip bir yani şey var. Arkadaşlarınıza geliyorsunuz. Trollemek isterseniz bu C D'yi burada böyle görebilirsiniz. Ah, arkadaşımla görebiliriz değil mi? Hadi şuradan şey toplayalım. Aa, burası ev deyip yapabilirsiniz. Burada benim sinirimi bozdu. O yüzden. Neredesin sen? Gel gel. Bir şey yapmayacağım ben. Ben uslu bir çocuğum. <laughs> Ne oluyor la, T N T yanıyor. Demek ki böyle evler yapmayacakmışız değil mi hocam? Burada bir kırık bir tarla var sonra. Kendimi havaya yapacağım. Burada böyle bir su birikintisi işte. Mesela buraya yüzlerce T N T koydunuz. Böyle. Bunların kapısı yok. Böyle bir yer işte. Bakalım daha çok şey olacağız bir hata. Bir tane hata türü vardı. O nerede? Kara böyle. Abicim. Bu ne? Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Abicim bu ne? Bu odun ne? Bu ne?
Ya. Sen ne arıyorsun? Heh, güzel. Bakın böyle mağaralar var. Farlands'ın mağarası gibi. İstediğiniz gibi demir, lav, su, her şey var. Kömür. Ne isterseniz var vallahi. Sonra burada böyle bir yerimiz var. Havada duran. İpince bir yer var. Böyle. Heh. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videonun da, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video azıcık kısa sürdü. O yüzden görüşürüz.